Merhabalar. Bugün fırında mantar yemeği yapacağım. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Mantarlarımın içine tereyağı koyuyorum. Hepsinin içine tereyağlarımı koydum. Tereyağlarımızı koyduktan sonra biraz tuz ekliyoruz. 20 dakika mantarlarımı fırında pişireceğim. Fırına koyduğum mantarlarımı 185 derecede ısısı 20 dakika pişireceğim. Mantarlarım fırında pişerken ben de kaşarımı rendeliyorum. Mantarlarım pişince küçüldü. Ben de onları daha küçük bir tepsinin içine alıyorum. Mantarlarımı küçük tepsimin içine yerleştirdim. Üzerine kaşarlarımı dolduruyorum. Tepsinin içinde biraz önceki büyük tepsinin içinde kalmış olan suyu da ilave ettim. Kaşarlarım eriyince, kızarınca alacağım. Fırına koyuyorum tekrar. Mantarlarımız pişti. Üzerine biraz pul biber ekliyoruz. Biraz maydanoz ekliyoruz. Afiyet olsun.